Şimdi o demin bahsettiğimiz yer var ya Bekir Bey kardeşim, bu Hicri 7, 8, 9. Buralarda bu ilimler başlayınca yani matematik, fizik, kimya, tabi bu esnada bunlar Yunan'dan olan birikimi de alıyorlar Beyt-ül Hikme'de, hatta Hint'ten olan birikimi de.
Hı hı hı. Hı hı.
Şimdi bir yerden sonra bazı arızalı sonuçlar da ortaya çıkıyor. Mesela varlık anlayışında özellikle o günkü Yunan felsefesi diyor ki evren ezelden beri var olan, yani sonu başı olmayan bir varlık. Gördüğünüz gibi ve bunları keşfettikçe de ayı, yıldızları, güneşi hesaplayınca kütlesini, mesafesini, bu devasa kütleler hep ola gelmişler dedirtiyor ortam.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Halbuki Cenab-ı Hak ne diyor? Yarattık biz bunları diyor. Gökleri ve yeri yarattık.
Yoktu ve biz yoktan var ettik.
Yoktu, var ettik. Fatır, fatara sema, fatirus semavati vel ard. Şimdi şunu demediler. Tabi Huarizm'in üzerine birkaç yüzyıl geçti. Rabbimiz bunları yarattığını söylüyor. Dolayısıyla biz iddia ediyoruz ki bunun bir başlangıcı var.
Hı.
Siz de bize diyorsunuz ki gördüğünüz gibi varlık hep var. Bu koca kütleler nasıl yok olabilir? Bize bile hatırlarsanız lise yıllarımızda sınıfa girdiğimizde diyorlardı ki temel bir kanun olarak hiçbir varlık yoktan var olmaz, vardan yok olmaz.
Evet, çok iyi hatırlıyorum. Yok olmaz.
Şimdi bu temel ilkeyle bu devasa kütleleri, öyle nebulaları, yıldızları keşfettikçe hep insanlara aynı şeyi dedirtiyordu. Ben bu sonsuz kütle hep vardı, siz de bunun içerisinde bir ara oluştunuz gibi. Bu nazariyenin etkisinde bir kırmızı kart gösterip hayır, bunun bir başlangıcı illaki olmalı. Rabbimiz bize bunu böyle haber vermiş. Siz de zaten bize varlığından yola çıkarak hep ola gelmiştir yorumunu yapıyorsunuz. Bu da kanıtlı değil.
Hı hı. Hı hı.
Bu varlığına istinaden bak görüyorsunuz var. Dolayısıyla demek ki hep vardı. Ama bak bu son cümlem önceki cümlemin üzerine kurulan bir vehimden ibaret.
Hı.
Kanıtlanmış bir şey değil. Ama bu çok ağır bastırınca, ortama bunu böyle baskılı nüfuz ettirince bazı bizim İslam alimlerimiz ara bir çözüm bulmaya kalktılar. Yani varlık hem hep vardı hem de Allah onu yarattı. Nasıl? Varlık ezeli, Allah ezeli. Acaba Allah mesela ışık gibiydi, hep var. Bir ara gölgesi Dolayısıyla var alem ortaya çıktı.
Hı hı.
İşte onun gölgesi gibi. Yani varlığı da öyle ya da böyle arada Cenab-ı Hakk'ın varlığıyla ilişkilendiren ve onu da sonsuz gelimli, sonsuzdan gelen bir biçimde gösteren, yaratılışı arada böyle yoktan var etmek gibi değil de hafif bir modülle onu orada arada, tabii bunun çeşitli örnekleri var.
Hı hı. Hı hı.
Yani İmam Rabbani'ye gidin, o ayrı bir çözüm getiriyor. Başkası ayrı bir çözüm getiriyor. Bu la mevcude illallah'a, yani vahdet-i vücut dediğimiz varlığın tekliği aslında mevcut gördüğün şu varlık da aslında Cenab-ı Hakk'ın, yani dilim varmıyor söyleyeyim, varlığının bir biçimde, kimi dedi ki ondan sudur etmiş, kimi dedi onun gölgesi olarak düşmüş, o aslı vacibül vücut bu, o şöyle, ama bir biçimiyle aradaki ilişki kurulunca biri diğeriyle her ikisi ezeli gibi gözükmeye.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Halbuki bu öyle ya da böyle yaratılışın şeyini kaybettiriyordu.